Selamlar efendim, hoş geldiniz. Hafta sonunda bir projeksiyon açacağız ama sürekli Glasgow'dan haberler geliyor. Ufak tefek tabii rapor yayınlanmadı, başlıklar ön plana çıkmış durumda değil. Alınan kararlar tam açıklanmadı henüz. Çünkü neden? Her konu konuşulan konu başlığında sürekli fikirler değiştirilebiliyor. Yani bir süreç ve bu iklim zirveleri şu şekilde oluyor. Sadece salt sabahtan akşama kadar iklim konuşulmuyor. Tabii dünyadaki işte farklı ülkelerin farklı yöneticileri, siyasileri, kendi ülkeleriyle alakalı, dünyanın ekonomisiyle alakalı, gelecekle alakalı bir dolu tartışma yaşanıyor. Dolayısıyla hani ekonomilerin özellikle etkileneceği düşünülerek hani iklime ayrılan kısım bir gün içerisinde belki birkaç saat, geri kalanı diğer konuşmalar yer alıyor. Evet, iklimle bağlantılı hepsinin konuşması ama hepsinin derken her konuşma başlığının, ekonomi olsun, başka başlıklar olsun, hepsi iklimle bağlantılı konuşuluyor ama ön planda olması gereken iklim, gelecek ve sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik burada ne? Hayatın sürdürülebilirliği. Çünkü yapılan projeksiyonlar güvenli bir şekilde 100 yılın sonunu insanoğlu getiremiyor diyor. Şu koşullarda yaşamaya devam ederse projeksiyonlar bunu gösteriyor. Dolayısıyla ön planda olması gereken bu. Bakın örnek kömür. Kömürle alakalı kısıtlanması ve kullanımının ortadan kaldırılmasıyla alakalı birçok ülke, onlarca ülke imza atıyor bir başlığın altına. Ancak en önde gelen iki ülke Çin, Amerika buraya katılmıyor. Yarın öbür gün burada bir değişiklik olur mu? Umuyoruz olur. Örneğin bir başka başlık sıfır karbon. Ne zaman olması isteniyor? Akademisyenler, sivil toplum kuruluşları, aktivistler 2050'ye kadar sıfır, sıfır mümkünse bugün matematik olarak uygulamak tabii ki çok zor. 2030'a kadar %50, 2050'ye kadar sıfır karbon. Daha konuyla alakalı ilk konuşmada Hindistan dedi ki ben 2070'ten önce böyle bir şey yapamam. Ve hani bahsedilen yıllar da hani limit olarak konan son tarih, hani deadline <laughs> diyoruz ya, o deadline olarak konulan tarihten 3 yıl sonra, 4 yıl sonra, 5 yıl sonra falan değil. 20 yıldan bahsediyor. 20 yıl içerisinde zaten bugün konuşuyoruz. 2030'da devasa değişimler yaşayacak dünya. Bu tarzda devam edersek, bu çizgide devam edersek, bu tüketimde, bu israfta, bu emisyonu atmosfere bu miktarda yaymaya devam edersek diye. Dolayısıyla Oradaki 20 yıl çok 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 büyük bir zaman. Yani 1-2 yılın, 3 yılın, 5 yılın önemi var. 20 yılda çok şey değişebilecek. Dolayısıyla halen dünyanın geleceğini iyi bir yere taşıyabilecek ciddi, net başlıklar henüz çok mevcut değil. Umuyoruz ki ayın 12'sine kadar çıkacak raporda en iyi sonuçlar ortaya çıkacaktır ve sonuçlar çıkacak. Sorumluluklar alınacak ve uygulamaya geçilecektir. Çünkü en nihayetinde kağıt üzerine ne yazarsan yaz, uygulamadığın müddetçe sıkıntı var demek. Şimdi şu pastırma yazıyla beraber bir sise boğulduk. Bütün ülkede durum bu şekilde. Evet, gündüz güneşleniyoruz ama arada bir serin dalga yakalandığında gündüz bile sis yaşayabiliyoruz. Sabah ve akşam zaten var. Arada gündüz de basabiliyor. İşte İstanbul bunun örneklerini yaşıyor. İç bölgeler bunun örneklerini yaşıyor. Kıyı kesimlerde birçok nokta ya da şehrin yakınlarında dere, göl, nehir bir şey olduğu anda yine bu durum yaşanabiliyor. Çünkü bu tür mekanlar sisi destekleyecek nemi açığa çıkartıyor. Yer seviyesinde stratus bulutu, sis bir anlamda kirlilik diye hatırlatıyoruz hep. Şimdi şöyle, bunu destekleyecek hava koşulları mevcut mu? Evet. Bakın yüksek basınç görüyorsunuz. Sınırlarımızın yakın çevresinde renk değiştirebilecek kadar, modelimiz rengini değiştirebilecek kadar yüksek bir basınçtan bahsediyor. Bizim üzerimizde de ufak ufak zaten yüksek basınçlar var. Dolayısıyla alanları var daha doğrusu. Dolayısıyla havada hareket çok kısıtlı. Düşey yönde hareket çok kısıtlı. O nedenle kirleticiler havada dağılmadan kalıyor. Bayağı kirli bir hava soluyoruz. Ve her gün bir önceki günden daha kirli. Çünkü biz her gün düzenli olarak bir günlük kirleticimizi atmosfere yayıyoruz. Üzerinden yüksek basınç onu da yere basıyor. Biz ertesi gün bugün hava kirli, bugün yaymayalım kirleticileri demiyoruz. Bir günlük daha rutin yaşantımız içerisinde yayıyoruz. Dolayısıyla kirleticiler her gün daha fazla birikiyor. O nedenle havada hareket başlayana kadar, ki bu pazar pazartesiden önce olmayacak. Dolayısıyla 2 gün daha özellikle, ki arkasından da devam edebilecek ama konuşacağız onu. 2 gün daha en azından kirleticiler havada son günlerden daha da fazla olacak. Astım hastaları başta olmak üzere herkese dikkat ediyoruz. Yani sokakta o maskeleri çıkartıyoruz ama bugünlerde sokakta o maskelere ihtiyaç var. Yağışa geldik mi? Avrupa'da yağış geçişleri var. Kuzey Afrika'dan böyle İtalya'ya, oradan da Adriyatik'in Doğu kıyılarına ilerleyen yağışlar var. Bir de kuzeyden ilerleyen bir yağışlı sistem var. Bize doğru giriş yapamıyor. Hemen geldik, dünyayı çevirdik, bize geldik. Yağış yok, yağış yok. Ayın 6'sına geçtik, yağış yok. 7'sine geçtik, yağış yok. 7'si itibariyle kuzey bölgelerde bir sıcaklık dalgalanışı var. O 20'li değerlerden 17-18'lere şöyle bir iniş var. Ona bağlı olarak biraz bulutlar artıyor. Kıyı kesimlere yerel yağışlar gelebilir. Marmara'nın Karadeniz kıyılarına, Karadeniz'in zaten kıyılarına bölgesel yağışlar gelebilir. Arkasından gelen günlerde de orta ve güney bölgeler için arada bir bulut artışı falan görünüyor. Ama şu anda net bir yağış geçişi yok ortada modellerde. Umuyoruz ki ortaya çıkar ve biz onu paylaşırız sizinle. Ayın 10'undan itibaren, yani ne zaman oluyor? Çarşambadan itibaren sıcaklıklar şöyle bir tık daha aşağı inip oradan dalgalanmayı sürdürecek. O iniş esnasında da bir yağış görme olasılığımız ortaya çıkabilir. Takipteyiz. Bir de sıcaklığa bakalım. Avrupa bayağı bir Orta ve Kuzey Avrupa serinliyor. Sistem geçişi var ama hemen akabinde görüyorsunuz pazara geldiğimizde havada ısınma başlıyor. Hemen geçiyoruz, bakıyoruz. Dünyayı çevirdik. Bize geldik. Ekranımız kıpkırmızı. Sıcaklıklar son günlerin en yüksek değerlerinde ve bu durum yarın içinde ayın 6'sı içinde geçerli. 7'sinden itibaren öğleden sonrası itibariyle kuzey bölgelerde bir miktar, bir 4 derece 5 derece, bir 4 derece 5 derece az bir değer gibi görünmüyor tabii ki. 5 derece az bir sıcaklık azalışı değil ama kuzeyde Marmara'da örneğin 24-25 derecelerden iniş olacağı için 17, 18, 19 dereceler ineceği seviyeler en düşük. Durumumuz bu. Tekrar görüşeceğiz. Şimdi önümüzdeki birkaç günün durumuna bakacağız. Sonra simülasyonlarımıza geçeceğiz. Meraklısında önce yağış sonra sıcaklık saat saat bakacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapıyoruz. Yine görüşeceğiz diyoruz. Hoşçakalın.